AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay yine bazı şeyleri hatırlatmakta fayda var. Sağlık dediğimiz alan 2002'den bu yana çok değişim gösterdi. 2002'de günlük Kütahya'da muayene olan insan sayısı 600'dü. Bugün günlük 10.000 insan muayene oluyor. 2002'de insanların hastaneye gitme oranı yılda 2 idi. Şimdi ortalama ayda 2'nin üzerinde. O gün 54 doktorla biz hizmet ediyorduk. Bugün 600 doktorumuz var. Hala doktor açığımız var. 2002 şartlarında değiliz. Toplum değişti. Bizim nüfusumuz aynı, yoksa bir değişim yok ama ihtiyaçlar, alanların parçalanması, doktorların pek çok bölümlere ayrılmış olması bizi bu noktada sıkıntıya sokuyor. Ama Sağlık Bakanlığımızın da destekleriyle inşallah Sağlık Müdürlüğümüzün de çalışmalarıyla biz Kütahya'nın bütün eksiklerini tamamlamaya gayret ediyoruz. Türkiye'deki bu 35 bin alımla ilgili Kütahya'da 768 personel düştü. Bunun 3'te 2'si şehir hastanesinde çalışmak üzere alınıyor. Hazırlıklarımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Burada ihaleleri alan, hizmet edecek taşeron firmalar var. Onlar da eleman alımlarına devam ediyor. Bu süreçte de halkımızı takip ediyorlar. Tabii bizim açımızdan bir de olayın şu yönü var. Burası 510 yataklı bir hastane. 100 yatağı da fizik tedavi. Bu bizim Kütahya'mız açısından, gelecek açısından daha eksiğimiz olduğunu gösteriyor. Biz bir yandan da bütün bu süreç devam ederken Hacı Ezizler tarafından 1000 kişilik yeni bir hastane yapmanın peşindeyiz dedim. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, bunun projeleri çiziliyor. Bu devlet eliyle yapılacak bir hastane olacak. Orayı eğitim araştırma hastanesi olarak yapmayı düşünüyoruz. Ona göre planlıyoruz. Yani yolumuz hala uzun, sağlığa olan yatırımlarımız devam edecek ifadelerini kullandı.